Ulaştırma Memur Sen İzmir Şubesi üyeleri, "Emekten tasarruf edilmez, kazanımlarımız engellenemez" sloganıyla protesto gerçekleştirdi. İzmir Birnolu Şube Başkanı Saim Hamarat, "Kazanımlarımıza ve haklarımıza göz dikiliyor" şeklinde konuştu.
Son yirmi yıllık süreçte demokratikleşme, özgürleşme ve sendikal örgütlenme alanında atılan bütün olumlu adımlar bir bir geri alınıyor. Kazanımlarımıza göz dikiliyor, hukuk düzeni yıkılıyor. Anayasa ile hüküm altına alınan, uluslararası sözleşmeler ile korunan ve dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanun ile yasal çerçevesi belirlenen toplu sözleşme hükümlerimiz uygulanmıyor. Emekliler gelir kayıplarını çok derinden hissediyor. Emekli olmayı bekleyen kamu görevlilerimiz ve emekli kamu görevlilerimiz için birinci derece üç bin altı yüz gösterge çok önemlidir. Tazminat yansıtma oranları ve ek göstergelerde adil bir düzenleme yapılmasını bekliyor. Sürecin zamana yayılmadan çözülmesini istiyoruz.
Haktır, gasp edilemez.